yirmi üç Ekim Cumartesi ve iki bin yirmi bir yılının ilk kanlıcaları. Daha öncesinde iki sefer geldim ama, e, bulamamıştım. Bebekti bunlar. Ama güneşi gördükçe büyümüşler. Ve sepette de bu kadar topladım. İnşallah daha da bulacağım. Şurada gizlenmiş bir şey var sanki. Benden saklanabileceğini sanıyor. Ama yanılıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Hop. Hadi bakalım sepeti boylayın. Bir mantar varsa etrafında muhakkak yine vardır. Şöyle. Bakın. Dikkatle baktığımız zaman görebiliyoruz. Bebek kanlıcalar. Yalnız sepetimi nerede bıraktım hiç bilmiyorum şu anda. Gidip şimdi sepet arayacağım. Şuraları kaldırmamız gerekiyor. Bunların altında muhakkak vardır. Olmayabilir de. Vardır dediğime bakmayın. Her zaman olmayabiliyor. Bugünkü mantar, e, serüveni zaten beni çok şaşırttı. Genelde ben dikenlerin içinde bulurdum. Bu sefer hep meydanlarda, ortalarda çıkmışlar. Şu da çok güzel bir şey ama ne?